Günaydın Onat.
Günaydın. Günaydın.
Bugün güzel bir yazı yazmışsın yine Bitcoin güçsüz görünüyor diye. Bunun detaylarını paylaşır mısın bizle? Gidişat ne yönde? Hangi seviyelere dikkat etmek gerekiyor?
Şöyle yazıya güzel dedim. Teşekkürler Emre abi ama içeriği pek güzel değil. İlk defa ben long yönlü işlemlerimi kapattığımı söylemiştim geçen cuma ve hala da aynı şekilde düşünüyorum. Bitcoin'de şu an güçsüz bir görünüm var hem teknik hem temel anlamda. İlk önce ben temel güçsüzlükten bahsedeyim. Bildiğimiz üzere geçen hafta Amerika ve Avrupa tarafından olumsuz veriler, enflasyonist veriler gelmesiyle birlikte faiz indirim beklentileri birazcık ötelenmiş oldu. Özellikle Amerika tarafında, Fed tarafında. Bununla birlikte piyasalara bir korku yayıldı ve bu Bitcoin'i de tabii ki etkiledi. Tabii ki Bitcoin'in şu anda özelde bir hikayesi var. Ona da saatler kaldı. Ödül yarılanması yani halving. Ama ben bunu çoktan fiyatladığımızı düşünüyorum. O yüzden şu an bizim dikkat etmemiz gereken verilerin daha çok Fed tarafından gelecek açıklamalar ve Fed tarafından gelecek veriler olduğunu düşünüyorum. Teknik anlamdaki güçsüzlüğümüz de 67.500 ve 68.500 bandının altında kaldığımız, o direnci aşamadığımız sürece devam etmeye devam edecek bence. Bu arada iyi bir haber var. Tabii ki çok büyük bir alım olmasa da Brezilya'nın en eski bankalarından biri Banco do Brasil'den Bitcoin ETF alımı gerçekleşti. Çok küçük bir alım yapsalar da Bitcoin ETF ile bankaların, Brezilya'nın böyle köklü bir bankasında ilgileniyor olması bizim için pozitif bir haber. ETF'ler tarafına bakacak olursak ETF'lerin hacimsiz olduğunu görüyoruz. Özellikle son birkaç haftadır önceki haftalara, önceki 2 aylık döneme kıyasla hacimsizlik var. Hatta satış yönlü mumlar bile görüyoruz son 2 günde olduğu gibi. Geçen hafta Cuma günkü yazımda altınla Bitcoin'in korelasyonunun 0.87'ye geldiğini ve çok güçlendiğini söylemiştim. Fakat dün gördüğüm Tankut Taner Çelik'in bir tweetinde bu durumun şu an için kısa vadede tersi şekilde işleyebileceğine dair bir tweet gördüm ve birazcık da ikna oldum açıkçası. Tabii ki izlemek gerekecek. Bu tweette şey deniyor. Şu an özellikle Ocak ayından sonra, 10 Ocak'tan sonra Bitcoin ETF'lerin onaylanmasıyla birlikte şu anda Bitcoin içindeki paranın büyük bir kısmı kurumsallara ait ve bu kurumsalların da kredi çekerek kendilerini finansman sağladıklarını yazmış. Daha doğrusu öyle olabileceğini yazmış. Çünkü betası yüksek ürünler gibi hareket ettiğini yazmış. Fed'in açıklamalarından çok fazla etkilendiğini, söylemiş. Normalde altın ve Bitcoin korelasyonu hep güçlü olan iki varlık ve altın gibi Bitcoin'de böyle kriz ortamlarında aslında pozitif etkilenip yükselmesi gerekirken bu durum şu an ters şekilde işliyor. Özellikle Bitcoin'in böyle bir hikayesi olmasına rağmen. Ben o halving konusunda da çok pozitifim kesinlikle orta ve uzun vadede. Fakat şu anda biz zaten Ocak ayından bu yana, hatta Ekim ayından bu yana onu fiyatlıyoruz. Biz zaten ödül yarılanmasını fiyatlayarak 20 bin dolarlardan 72 bin dolarlara kadar yükseldik. O yüzden ben bunun kısa vadede pozitif bir etkiden çok negatif belki de haberi sat etkisi yaratacağını veya hiçbir etki yapmayacağını düşünüyorum. Tabii ki bunu çok yakın zamanda birlikte göreceğiz. Faiz indirim beklentisinin daha da uzakta olabileceğine dair bir açıklama geldi dün Powell'dan. Zaten bu önceki verilerden de tahmin edilen bir şeydi ve piyasa Haziran'daki indirim beklentisini birazcık ötelemişti. Şimdi bu Fed tarafından gelen veriler bu şekilde. Şimdi Bitcoin özelindeki verilere bakarsak on-chain verilerde uzun vadede, yani uzaktan bakacak olursak hiçbir sıkıntı olmadığını, hatta pozitif havanın devam ettiğini görüyoruz. Özellikle geçen 64.500 dolar denediğimizde ve şimdi 61.000 doları denediğimizde kurumsallardan ciddi alım gördük. Bu da bu seviyeleri kurumsallar lokal dip olarak görebiliyor demek olabilir. O anlama geliyor olabilir veya orta vadede bu fiyatların hala ucuz olduğunu, bir alım fırsatı olduğunu düşünüyor olabilirler. Bu açıdan bizim için olumlu. Ve Bitcoin'ler borsalardan her şeye rağmen fiyat yükselse de düşse de çıkmaya devam ediyor. Bu da küçük yatırımcının aynı şekilde kurumsallarla aynı pencereden baktığını gösterir bize. Onlar da bir yükseliş beklentisi içerisinde diyebiliriz. Evet, aşağı birazcık inebilirsek. İhsan abi. Teşekkürler. Bu düşüşle birlikte long sayılarında bir azalma görüldü. Çok ciddi olmasa da. Fakat fonlama oranlarına bu pozitif yansıdı. Fonlama oranlarında ciddi bir soğuma gördük. Bu da tabii ki long yönlü işlem açacak yatırımcıları rahatlatması açısından bizim için pozitif bir veridir her zaman. Likidasyon bölgelerine uzaktan bakacak olursak yine bu dönem birazcık uzaktan bakmamız gereken bir dönem diye düşünüyorum. Çünkü kısa vadede çok fazla hareket görebiliriz, fiyat hareketi. Yani şu an Bitcoin 64.000 dolar bölgesinde. Belki yarın gelecek bir haberle veya işte halving etkinliğiyle birlikte 67'ye çıkar. Sonra ya da veya 60'a düşer. Çok ciddi hareketler göreceğimiz bir dönem. O yüzden ben birazcık büyük pencereden bakmak istedim bugün. Likidasyon bölgelerinde yukarıda 72.000 dolar bölgesi, aşağıda da 50.000 dolar bölgesi önemli. Tabii ki 50.000 dolar bölgesindeki likidasyon çok çok daha fazla durumda.
Bu iki bölge arasında bir süre sıkışıp kaldığımızı, kalacağımızı düşünüyorum. Hareketler bu iki bölge arasında olabilir. Pozitif havanın esmesi için bizim 67.500 doların üstünde kalıcı bir mum görmemiz gerekir. En azından bir günlük diye düşünüyorum. Onun haricinde longlar azaldı dedik ama çok da azalmadılar. Hala shortlara göre long short oranında, ratio'sunda 1.7 seviyesini görüyoruz. Bu da 50.000 dolara gidecek bir hareketle long short dengesini iyice sağlamak istenebileceğini veya böyle bir likidasyon avı gerçekleşebileceğini bize gösteriyor. Şu an elimdeki pozisyonları söyleyecek olursam long pozisyonlarımı zaten geçen cuma kapatmıştım. Bu geçtiğimiz gün bir tane short pozisyon açtım. Onu da 66.000 bölgesine, 64.500 bölgesine kadar shortladım. Kapattım. Biraz erken kapatmış oldum. Ben şu seviyelerde elimdeki altcoin'leri hiçbir zaman satmıyorum. O yüzden onlar duruyor. Ama Bitcoin'im yok şu anda. Long veya short yönlü pozisyonum da yok. Short yönlü pozisyon bakmaya devam edeceğim bu hafta. Onun için de 67.000 bölgesine yakınlaşmayı bekliyorum. Şimdilik bu kadar diyebilirim.
Evet, şimdi bir de İhsan'a söz verelim. İhsan'ın senin söylediklerinin karşısında yorumu ne olacak bakalım. Buyur İhsan.
Tam tersi.